Doktorda mıyız biz, neredeyiz?
Aa, neredeyiz biz ya?
Ne diyor bu? Doktor sapık, çabuk kaçın. <gasps> Şuraya bak. Bir tane adam öldürmüş. Kaç kaç. Burada şey var. Bas buraya. Bastı, kaç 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 kaç. Ya, bu ne? Doktora bak. Kaçmayalım diye ne yapmış? Kayra kardeşim neredesin? Neredesin? Hadi kardeşim. Başarabilirsin. He. Kardeşim.
Kapattım. Baksana aynısında mıyız ki?
Oy kardeşim geldin mi? Hadi bakalım. Butterfly Monita. Gel. Ah, bu ne be? Bu parkurları yaparsanız kaçabilirsiniz dedi adam. Yapmamız lazım. Kemiklere bak. Adamları kemik gibi ok gibi atmış ya. Adamların kemiğini. Neredesin Kayra?
Ben bağırırsam düşüyorum.
Ah, son anda kurtuldum. Ah, hadi bak, bu ne be ışın. Koş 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 koş.
Karnıma ağrılar girdi ya.
Bu ne be? Iy, çok kötü kokuyor. Kusacaktım ya. Değil mi? Çok kötü kokuyor.
Za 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 za.
Hop böyle zıplayış.
Za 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 za. Za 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 za. Zor zor zor.
Kardeşim gel. Ay. Ay neler var, dikkat et. Senin gözüne sokmasınlar. Senin gözüne sokmasınlar.
Ucuna dikkat et. Abi.
Geçtim ben. Efendim.
Biz yarın okuldan şeye gidiyoruz.
Hayır. Ah başım. Allah'tan çamur ya. Biraz rahat indim.
Abi biz okuldan yarın şeye gidiyoruz.
Nereye?
Sinema.
Buradan çıkabilirsen gidersin.
Evet gidecektim. O yüz bu.
Gel kardeşim.
Ucuz bu şey diş doktoruna gittik. Diş doktoru değil, normal doktor işte bayıldık.
Gel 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 gel.
Hatırlıyor musun, senden bayıldık.
Evet, bizi içecek.
İçki içmiş. İçki değil ama su yani, zehirli.
Şerefsiz. Şerefsiz. Aa, bu ne? Hayır. Oh yeah. Oh yeah. Parkur benim işimdir dayı.
Bu ne, bok mu?
Oh. Hayır. Ah. Oh.
Abi gittin mi?
Gitmedim, arkandayım kardeşim. Oh. Oh. Çamurlar. Uf. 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 Asansöre biniyoruz.
Ya ama su yapacaktım ben.
Aa, bu ne?
Abi ah.
<gasps> Ben çıkamıyorum, gel.
Ben geldim.
Ben arkandayım kardeşim.
Aa, gördün mü? Ne oldu lan?
Gel gidelim.
Dur abi, asansör.
Gel. Hop. Gidiyoruz.
Yok artık.
Ah, geldik.
E, abi hani geçilmiyor.
Vah, yırttım. Buradan mı? Buradan gel.
Bir dakika abi.
Hayır! Kardeşim. Adamın ağzına mı gireceğiz? Ne yapacağız?
<gasps> Yetti bizi abi.
Oh, girdim. Allah!
Aa,
Aa, başım.
aa, aa, aa.
Başım, başım. Kardeşim neredesin?
Öldüm.
Kardeşim.
Vallahi bak
Oh, kafama düştün ayı.
Yo, benim kafana düşmedim ben seni.
Aa, taktik buldum. Direkt böyle geç.
Ben de yaptım şimdi. Sen dedikten sonra. Yani sen derken aklıma geldi.
Aa, ayağım kaydı.
Aynen. Ben de orada kaynayayım.
Kardeşim ayağım kaydı. Yemin Aa!
Abi adam kalbi. Kalbini yırtacağım lan senin. Ne ya be?
Tükür bir kalbine kardeşim.
Abi adamın kalbi bak. Geber, geber. Hadi gidelim.
Adamı kurtarmamız lazım.
Bu nasıl bir kemik? Abi taşa benziyor. Bir benim böbreğimdeki taş olmasın.
Gel kardeşim. Aa, yırttım.
Yırttım. E ben yırtıyordum, sen.
Aa! Aa, kenarlarından daha iyi.
Bu ne göt bombası.
Neredesin kardeşim? Aa, yol seçmemiz lazım. Sol.
Ben de düşünüyorum bu. Ya buldum.
Hadi devam edelim. Orta.
Abi ben de düşüneyim bu acaba. <laughs> Abi.
O zaman orta. Ben niye bilmiyorum kardeşim ya? Değil mi kardeşim? Ben ne kadar bilgisizim.
Ben de düşüneyim bu. Aga be değilmiş bak.
O zaman bu sefer orta değil mi kardeşim? Yine orta değilmiş.
Evet.
Ha.
Orta değil ki.
Orta değil mi?
Salak abi. Burası.
Onu biliyorum. Sonraki orta değilmiş.
Olayım orta yoksa ben ne?
Orası mı burası mı? Bence burası. Değil mi?
Aa kız bildi.
Ha, tamam. Hep de yanlış bildim. Vay gel bir miskin. Gel
Abi abi. <laughs> Abi sen kel oldun. Ben okuldan sinemaya gidecektim.
Tamam anladım. Hadi gel. Geldin değil mi? Gel.
Evet.
Ay bu ne be? Tırmanıyoruz kardeşim.
Abi beni beklesene.
Aa kalbim mi bu? Ne bu?
Gene mi kalbi var?
Abi bilmiyorum kardeşim benim. Acaba daha...
Ya da dala böbrek mala böbrek miydi?
Kalp bu kardeşim. Daha deminki gördüğümüz galiba ağzındaki şey. Var ya böyle ağzında böyle vıcık vıcık sallanıyor.
Ay abi biz kaymıştık ya oradakiydi o. Ne düşünüyorsun? Abi üstüne atlamayacaksın. Geçeceğim böyle altına. Oh. İçimden abi sen abi içimden şey diyordum.
Geçtim. Ay ya.
Aa, inşallah ölürsün.
Kardeşim buraya gelme. Ben niye alamıyorum?
Niye böyle kaldı bu?
Hı.
Abi abi. Abi pok.
Neredesin kardeşim?
Buradayım.
Gel.
Ya gene takıldı bu bende. Bak.
Kardeşim pok. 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 Pok.
Abi nasıl gidiyoruz?
Aa kardeşim tuvalete düştüm. Aa.
Abi ben yokum.
Aa, oh.
Bak. Bak. Ver. Yapmayacaksın bana ne? Bak böyle oluyor bak şimdi. Takılıyor ne yapayım? Al yap bakayım yapabilecekmiş gibi. Konuşayım da. Al yap bakayım. Oluyor muymuş? Ya al!
Nerede, kardeşim nerede kaldın? Tuvalete girdim. Bulanacak mıydım? Bulanacak. Hadi gel. Hadi lan. Kardeşim.
Akif nasıl oynadıysa artık. Ya bu ne? Çık sikerim oyununu amına koyduğumun oyunu. Bu ne amının bu ne bu ne? Sikerim ananı avradını Oy.
Kardeşim neredesin?
Atıyorum bu ne ben böyle oynuyorum.
Neredesin aman gel. Henüz gibi kardeşim. 2 dakika bekliyorum. 3 dakika gibi. Gidiyoruz gidiyorum gidiyorum. Allah uba. Ubelele ubelele kümelesimiz.
Ya ne oluyor?
Ne oluyor?
Alo. Ne oluyor oğlum? Aa, başım dönüyor abi. Dönsene amına koyduğum. Bir dakika şöyle yapacağım.
Gümelele gümelele kümelesimiz.
Abi ne yapayım böyle oynuyor.
Kardeşim gel hadi bekliyorum be.
Eğer böyle parkuru bitirirsem az siktir diyeceğim.
Parkur mu bu kardeşim, eve gitmiyorum o. Hadi gidiyoruz.
Ya abi parkur yapmamıştım ben de parkur diyorum.
Tut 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 tut.
Oynamayayım.
Allah. Çıktık. Yes kardeşim. Gel dans dans parti.
Design.
Açın lan kapıyı. Ah. Park. Aa.
Abi bak ne yapacağım. Bak.
U u u.
Müziği Ankara bağlı yapacağım, Ankara bağlı. Ankara'nın bağları da
Ankara'nın bağlarına benim benim yollara. Na na na. Abi,
Vay vay vay.
Abi ben eve gittim Allah. Abi ben eve gittim Allah. Aman aklama aklama ya. Kübra Nisa.
Simsiyah bir gecenin öfkesiydi sözlü ananı yiyeyim, ananı kökörden bonus bacacı. Simsiyah bir gecenin öfkesiydi sözlerin hayat görmeden anladım.
Akif, kimler gelmiş şu oyuna?